Başlamadan önce lütfen Saklı Anılar kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanalda anlatılan her hikaye, gerçek hayattan ilham alınarak hazırlanmış duygusal ve düşündürücü anların bir yansımasıdır. Bu tür öyküleri seviyorsanız, abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda kendi hikayelerinizi paylaşarak bu topluluğa katılın. Belki sizin de anlatmak istediğiniz bir anınız vardır. Ben Ayşe, 38 yaşındayım. 2 yıl önce eşimi kaybettim. Hayatım boyunca ayakta durmayı öğrendim. Zorluklarla mücadele etmeyi, çocuklarıma kol kanat germeyi hep başardım. Eşim hayattayken tarlada, evde, her işte birlikte koştururduk. İki çocuğum var. Biri 12, diğeri 9 yaşında. Hayatımın en büyük dayanakları. Ama eşimi kaybettikten sonra her şey çok daha zorlaştı. Onun yokluğu sadece duygusal bir boşluk değil, maddi bir yük de getirdi. Çocuklar için güçlü durmaya çalışırken geçim derdi en büyük yüküm oldu. Ay sonları geldiğinde faturalar ve borçlar üst üste biniyordu. Elektrik kesintileri, market borçları derken en ağır yük kira olmaya başladı. Ev sahibine 3 aydır borçlanmıştım ve bu durum beni uykusuz bırakıyordu. Her gece yatağa yatarken aklımda tek bir soru vardı. Çocuklarımı nasıl koruyacağım? Bir akşam kapı çaldı. Ev sahibim Mahir Bey karşımdaydı. 50'li yaşlarında köylülerin saygı duyduğu ama biraz sert mizaçlı biriydi. Elinde bir kağıt, yüzünde kararlı bir ifade vardı. Kapıyı açtığımda, "Ayşe Hanım, bu böyle gitmez. Ya borcunuzu ödersiniz ya da evden çıkarsınız," dedi. Sert sesi evin içinde yankılandı. İçimde panik yükseldi. Çocukların okul masrafları, mutfak harcamaları, doktor masrafları derken cebimde tek kuruş yoktu. Ellerim titreyerek "Birkaç gün müsaade edin lütfen," dedim. Yüzüme baktı, gözlerimdeki çaresizliği fark etmiş olmalı. "Ama birkaç gün değil Ayşe Hanım, çözüm istiyorum," diye ekledi. O anda anladım. Bu mesele paradan çok daha büyük bir sınava dönüşecekti. Kapıyı kapattığımda sırtım duvara yaslandı ve sessizce ağlamaya başladım. Çocuklar odalarından seslendi. "Anne kimdi?" diye. "Hiç, komşu," dedim gülümseyerek. Ama içimde bir fırtına kopuyordu. Ertesi gün bütün gün düşündüm. Sabah erkenden kalkıp komşulara iş sordum ama köyde kadınlara uygun fazla iş yoktu. Tarlaya gitmek için güçlü bir beden gerekirdi. Oysa ben yıllardır ev işleriyle uğraşmıştım. Akrabalarıma haber göndermeyi bile düşündüm. Belki bir yardım eli uzatırlardı. Ama gururum el vermedi. "Hayır, ben kendi başımın çaresine bakarım," dedim kendime. Çocuklara belli etmeden ağladım. Mutfakta bulaşık yıkarken gözlerimden süzülen yaşları sakladım.
Akşam olduğunda Mahir Bey tekrar geldi. Bu kez daha yumuşak bir sesle konuştu. "Bak Ayşe, seni zor durumda bırakmak istemem ama sen de beni anlamalısın. Bu evin giderleri var. Bir çözüm bulmalısın." Sözleri kibardı ama altındaki baskıyı hissediyordum. "Elimden geleni yapacağım," dedim ama içimde ne yapacağımı bilmiyordum. O gece gözümü kırpmadım. İçimde iki ses vardı. Biri gururunu koru, her şeye rağmen ayakta kal diyordu. Diğeri çocukların sokakta kalmasını istemiyorsan bir yol bul diye fısıldıyordu. Hayat bazen insanı öyle köşeye sıkıştırıyor ki doğruyla yanlış arasındaki çizgi bulanıklaşıyor. Sabah uyandığımda kararlıydım. Çocukları okula gönderdikten sonra aynaya baktım. Yorgun yüzüme rağmen gözlerimde bir ışık vardı. "Ayşe, sen bunu yapabilirsin," dedim kendime. Sonunda bir karar verdim. Ertesi gün Mahir Bey'in kapısını çaldım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ama geri adım atmadım. "Ben de elimden geleni yapacağım ama şartları ben koyarım," dedim. Şaşırdım. Beklemediği bir çıkıştı bu. "Nedir şartların?" dedi, kaşlarını kaldırarak. Ona gözlerinin içine bakarak cevap verdim. "Ben bu borcu zamanla çalışarak ödeyeceğim ama çocuklarıma tek kelime etmeyeceksin. Onlar hiçbir şey duymayacak." O anda bir sessizlik oldu. Mahir Bey masasına oturdu, düşünceli bir şekilde başını salladı. Sonra gülümsedi. "Peki Ayşe Hanım, anlaştık ama borcu ödeyene kadar kira artışı olmayacak," dedi. El sıkıştık ama içimde hala bir huzursuzluk vardı. O günden sonra hayatım tamamen değişti. Gündüzleri komşuların evlerine temizliğe gitmeye başladım. Sabah erkenden kalkıp çamaşır yıkıyor, ev süpürüyor, yemek yapıyordum. Akşamları ise çocuklar uyuduktan sonra ellerimle dikiş dikmeye, başörtüler işlemeye başladım. Işığı loş lambayla yakıyor, gece yarısına kadar çalışıyordum. Köydeki kadınlara sattığım bu işler ilk başta küçük paralar getirdi ama her kuruşu bir kenara koydum. Parmaklarım iğneyle yara oldu. Gözlerim uykusuzluktan kanlandı ama pes etmedim. Çocuklarım her sabah "Anne, niye yorgunsun?" diye sorduğunda "Dün biraz geç yattım." diyordum gülümseyerek. Onların masum yüzleri bana güç veriyordu. Aylar geçti, biriktirdiğim paralarla ilk zarfı Mahir Bey'e götürdüm. Kapıyı çaldığımda ellerim titriyordu. "Bu bir aylık kira," dedim zarfı uzatarak. Şaşkınlıkla baktı, sonra zarfı aldı. "Ayşe Hanım, bu parayı nereden buldun?" diye sordu. "Emeğimle," dedim gururla. O an gözlerindeki saygı değişti. "Bu kadar kısa sürede harika bir iş çıkarmışsın," dedi.
Her ay düzenli olarak ödeme yapmaya devam ettim. Dikiş işlerim çoğaldıkça komşular bana sipariş vermeye başladı. Bir yandan temizlik yaparak, bir yandan dikiş dikerek borcumu birer birer kapattım. Mahir Bey her geldiğinde, "Ayşe Hanım, senin gibi güçlü kadın az bulunur," diyordu. Bu sözler yorgunluğumu bir nebze olsun hafifletiyordu. Bir yıl sonra son zarfı Mahir Bey'e götürdüm. "Bu son ödeme, borcumu tamamen kapattım," dedim. Zarfı açtı, paraları saydı ve başını salladı. "Ayşe Hanım, helal olsun sana, bu ev artık senin," dedi. O an gözlerim doldu ama ağlamadım. Eve döndüğümde çocuklarıma sarıldım. "Anne, neden mutlu görünüyorsun?" diye sordu küçük olan. "Çünkü artık evimiz bize ait," dedim. O gece yıllardır ilk kez derin bir uyku çektim. Ama bu huzur sadece borcun kapanmasıyla gelmemişti. Kendi gücümü keşfetmiştim. Bugün hala aynı evde yaşıyorum ama artık başka bir Ayşe'yim. O günlerde yaşadığım çaresizlik bana hayatın en sert dersini verdi. İnsanı ayakta tutan şey parası değil, onurudur. Borç ödenir, para bulunur ama kaybedilen gurur asla geri gelmez. Çocuklarıma da hep şunu öğretiyorum. Ne olursa olsun kendi yolunuzu kendiniz çizin. Sabahları bahçede çiçek sularken ellerimdeki nasırlara bakıyorum. Her nasır bir zaferin izi. Ve biliyorum ki bu izler bana asla pes etmemeyi öğretti.